Kaç yıl oluyor bu ablacığım?
E, kaç yıl oluyor? on altı yaşından şimdi altmış bir yaşındayım, hesabını e, okumuşluğum yok, bilmiyorum. Okutmadılar kardeşlerimin yüzüne beni, okumuşluğum da yok.
Okula da göndermediler.
Beni de okula da göndermemiş, anam babam kardeşlerine bakacak diye. Herkes memur oldu, herkes yerini buldu. Ben de böyle otobüse binmesini bilmiyorum.
Kaç, kaç yılı?
Sana soruyorum, buna soruyorum.
kırk beş yaşında filan olur o zaman.
Ha.
Hayır, kaç yılı arkadaşlar hesapladınız mı?
Ha.
seksen mi diyorsunuz? yetmiş dokuz, seksen, seksen bir falan. E bak darbe falan olmuş, hatırlarsın bebeğin doğumundan. Sen hat- oradan bir tam hatırla bebeğin doğumunu.
Bak inan Müge Hanım, daha dünkü, dünkü iki ay öncesini unutuyorum. Ha.
<laughs> Tamam onu.
Öyle işte. İnşallah kardeşlerim merhamet eder, vicdan eder. Yani e,
Dur peki bir şey söyleyeceğim Menekşe abla. Sonra senin hayatın ne oldu? Bebeği verdiniz. Yani biz şöyle söyleyeyim. Aslında ben yetmiş dokuz, seksen, seksen bir diyeyim. Ee, e o zaman siz Kayseri'de, baban Kayseri'de oturmuyormuş ki. Niye Kayseri'deki camiye bırakıyor? Ha, oraya babasına gittiğinde bırakıyor Kayseri'ye.
oradan Kayseri'ye götürüyor çocuğu.
Ha bebeği getirmiyor tekrar Maraş'a.
Bebe tekrar getiriyor. Kayseri'den babası almıyor çocuğu.
E tamam. E bu bu kuna
Or oradan getirirken Kayseri'de camiye bırakıyor. Ama orada birine sat, ya paralı satıyor ya öyle bırakıp gidiyor, bir aldı gitti. Bunun ikisinin biri.
e, senin o polis olan erkek kardeşine dedi ki babamız kumarbaz da öyle camiye falan bırakmaz, parayla birine vermiştir dedi.
Onu annemin cenazesinde söyledi Müge Hanım.
O da satmıştır dedi.
O da dedi, onu dedi sen bilmiyorsun babamın humarcı olduğunu, paruç onu birine sattı. Kim götürecek oradaki çocuğu, taşın üstündeki bir dakikalık çocuğu dedi.
Olmaz tabii.
He. Bunu inşallah bacım da, polis kardeşim de, abim de merhamet ederler, söylerler. Hiç yanmadan yanmadan şeker hastasıyım, tansiyon hastasıyım.
Osman Bey aramış arkadaşlarımız, benim öyle bir ablam yok deyip telefonu kapamış. Neden ki? Küs mü sana?
Niye? Küsüm ha, biraz birka, birkaç seneden beri küsüm.
Ne bileyim. E barışın.
Yok birkaç sene çok da olmadı zaten, çok uzun sürede değil de yakında.
E barış bari.
E, tabii canım, benim kardeşim var, e, ben küs olmam da.
Yok Osman Bey, hani eğer bilgi sahibiyseniz en azından yeğeniniz için sizden arkadaşlarımız bilgi talep ediyorlar.
Hı hı.
Artık barışırsınız barışmazsınız sonra o sizin hikayeniz.
Yok canım, kardeşim der mi?
Ee, sonra sen yıllar sonra ee, oğlunun babasını buluyorsun, Ali'yi buluyorsun, sende mi diye.
Bu benim kardeşim, canım ciğerim. Hı.
O da diyor ki ben de sende sanıyordum.
Bir ara hep telefonla görüştük. Ben Antep'teydim, benim eşim Antepliydi, vefat eden eşim.
Kimi?
Bir ara hep telefonla konuştuk. Menekşe, oğlanı buldun mu, çocuğu buldun mu? Ben orada belliyim, o bende belliyor. Ta ki bir yıl öncesinde damatım beni, kızım damatım gittik, oraya gittik. Gittim ki adam zaten e, beni de biliyor, çocuğun olduğunu da biliyor. Başkasını da bilmiyor. Başka ne konuşturursam bilmiyor. E, yani rahatsız biraz kendi. He, he.
Ha. O ne olmuş, teyze kızıyla evlenmiş mi sonra?
O da hanımı da vefat etti.
Üç tane de ondan çocuğu var. Hanımım vefat etti.
E sonra sen ne yaptın? Hadi çocuk gitti, baban ne yaptı?
Bu sefer Antepli'ye verdi. Bir avratlı herife verdi beni.
Ne demek avratlı?
Parasıyla, ada oğlanın avradı varmış, çocuğu yokmuş, ona verdi. Parayla.
Neymiş neymiş?
Ee, bir tane oğlan, Antepli bir oğlan, çocuğu olmamış. Çocuğu olsun diye ben aldılar.
Ya oğlan değil mi?
Çocuk için beni verdiler parayla, ona sattı mı? Bir tane dahasına sattı mı parasıyla?
Ama dur daha ötekine sattı, nasıl oradan çıktın?
Hı.
Ona da ona da başlık parası aldı.
Onlardan da aldı.
E sonra onun aslında adamın gittiğin adamın karısı var, çocuğu olmadığı için.
Ha, çocuğuma oradan da geri geldim. Bu sefer de başkasına verdi beni güzelce.
Peki hamile kaldın mı sen de?
Yok.
Adamdan.
Yok.
E demek adamın çocuğu olmuyor, kadından biliyorlar.
O onu olmuyormuş demek ki. O ben de o da dedi ben eşimi seviyorum dedi. Sen istemek dediler. Geri beni bıraktılar.
Ne dediler? Adam mı dedi?
Ha, anası babası da sahiydi. Adamın adam, anası babası sahiydi onda. Benim gelinimi biz seviyor. Çocuğu da olmazsa olmasın. Zaten de çocuk da olmayancı iki kadına oğlum ne yapacak diye.
Ne kadar kaldın evde?
Bu üç buçuk ay mı falan kaldım herhalde onda. O kadar hatırlıyorum.
Üç buçuk ayda da hemen hamile kalınıyor mu kardeşim ya?
Ha işte, işte.
Ben anlamıyorum ki ya. Ben ne, ne, o, ben ne konuştuklarımızı hiç anlamıyorum.
Onlar da onlar.
Film şey gibi.
Benim, benim hikayem film.
E seni oraya, e tamam kim almış seni o zaman üç, üç buçuk ayda geri gönderdiler de.
Ondan sonra evde ne kadar
Hayır, kim istemiş seni eve? O eve kim istemiş seni?
kendiler geldi. Bir adam getirdi.
Hayır.
Hı.
Kayınvaliden kayınpeder biz gelinimizi seviyoruz diyor, seni geri götürüyor. Kocam da diyor ki ben karımı seviyorum diyor. E sen niye gittin o zaman oraya, hem de üstüne para verdiler? Yani seni isteyen kimdi de sonra nasıl geri döndün?
Beni elden ele, dilden dile babama haber ettiler. Babam beni götürdü. Antep'te bacım, ablam vardı. Onlara gittim. Onlardan da babam geldi beni götürdü.
Tamam ama hemen üç buçuk ayda hamile kalınmazken biraz beklemeleri lazımdı o zaman.
Vallahi bilemem gülüm, ne bileyim Müge Hanım.
E sonra tekrar babanın evine döndü.
Tekrar babamın evine durdum, döndüm.
Sonra
Orada da az mı durdum, çok mu durdum bilmiyorum. Ondan sonra da sekiz çocuğun üstüne parayla babam beni verdi.
aa sekiz çocuklu birine verdi.
Evet, evet.
E senin bu arada başka çocuğun oldu mu?
Benim bir tane kızım, kızımın babasından da dört taneydi. Bir, he, üçü öldü, bir kızım kaldı.
O sekiz çocuklu adamdan mı oldu?
Yok yok, ondan değil. O hiçbirinden olmadı. On, ha, ondan da bir kızım oldu, evet.
Sekiz çocukludan.
On, ha, o sekiz çocukludan bir kızım oldu, o da öldü zaten, vefat etti çocuk.
Aa neden?
Bakmamışlar, öldürmüşler. Kaynana bakmamış, öldürmüş.
Bakmamışlar derken sen niye bakmadın?
Vallahi ben gelmiştim, o da çocuğu da götürdü. Bacım verdi çocuğu da. E, evin en büyüğü benim, çocuğu benden aldı.
Efe...
Adama verdi, beni de salmadılar Müge Hanım.
Efendim?
Şimdi şimdi benim o çocuk da kucağımdaydı böyle.
Evet.
Bacım çocuğumu aldı, babasına verdi. Orada da kaynana bakmamış, çocuk da vefat etmiş.
E sen niye onlardan sizin eve geldin?
Orada, oradan da oradan da bakmadı, adam bana bakmadı. Ben hep diyordu adam. Adam da vefat etti şimdi de. İki üç ay oldu öleli. Adam beni hep vuruyordu, hep diyordu beni çocuklarıma iyi bakamıyorsun diyor. Ben de genciydim o zaman. Bir de kaynana vardı, bir de yokluk vardı.
Ha. E sonra, sonra sen bir tane daha kendin mi gittin bu sefer?
Yani çile üstüne çile oldu. Bu sefer de ben kendim gittim.
Kaçtın mı?
Evet.
Başlık parasız.
He.
O iyi miydi?
Antepli'ye vardıydım. Ee, o da vefat etti adam. O dünyada bir tane eşi yoktu onun.
O iyiydi.
Evet.
Bu çocukların ondan oldu sonra.
Yok, bu çocuğumun babası da ayrı, bu kızımın babası da ayrı.
Hayır, Antepli'den çocuğun oldu mu?
Antep'ten çocuğum olmadı.
Öldü mü adam?
Öldü.
Sonra bir daha mı evlendi?
Ondan önceydi. Antep'e varmadan yirmi iki sene önceydi. Kızımın babası yaşıyor.
Bir tane mi çocuğun var yani abi?
Bir tane çocuğum var.
Tamam, o kız nerede?
O da Kayseri'de.
Kimin yanında?
Eşiyle beraber kendi evinde.
Yok, ona kim baktı?
Ben. Ben kızımı gelin ettim, kızımın babasını ben boşadım.
Ha, gelin ettikten sonra.
Boşadım Antep'e, he, o kızımı gelin ettim, kızımın babasını ben boşadım. Ayrıldım ondan. Bu sefer Antep'liye de ben kendi gönlümle vardım. Onda, o da benden otuz beş yaş büyüktü adam. Üç yıl oldu vefat etti.
En son o mu? O iyiydi yani.
En son o. O onun gibi dünyada yok, onun eşi yok. Daha onun yüzüne şekere tutuldum, hastalandım ben.
Ha.
Çok iyiydi. Allah rahmet eylesin kendine.
Amin. Nasıl yani iyiydi? Diğerlerinden ne farkı vardı?
Diğerlerinden ne farkı vardı? Hiç kimseye laf söyletmezdi. Onun eşi vefat etmişti. İki sene sonra beni götürdü. Beni de oğluna diye götürdü Müge Hanım. Ben yaşlıyım, bana gelmez diye oğluna diye götürmüşler. Meğersem ki kendiymiş. Ama çok sevdik birbirimizi. yirmi iki sene yaşadık. Adam vefat etti, ne yapayım?
Yani Menekşe sen öyle şeyler anlatıyorsun ki böyle mesela bir şeyler oluyor bitiyor. Mesela ne demek oğluna diye aldım meğerse kendine.
Evet, bu Antepli oğluna diye götürdüler beni. Bana gelmez diye oğlunu söylemişler.
E
E sonra da gittim, ben de Antep'i ne bileyim.
sen Antepli değil misin?
Yok, ben Maraş Göksu'nluyum.
Ha, Maraş. E Maraş Antep çok yakın, gitmedin.
Ya biliyorum da işte görmedim, gitmezsen.
Ha, seni oğluna diye kandırıp götürdüler.
Ha, oğluna diye kandırdı götürdüler. İyi ki de gitmişim ona, o adama.
Hı.
Evet, onu seviyordum, o da vefat etti.
Hepsi ölmüş galiba senin kocaların.
Ha. Ha.
Değil mi?
Hepsi de öldü.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi ben sadece sadece çocuğumu istiyorum. Herkes gibi ben de sevinmek istiyorum, kucaklamak istiyorum.
Abin Ahmet Bey telefon attığımızdaymış. Ahmet Bey günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizden de. Yani babanızın bu bebeği garibi camiye bıraktığı kesin mi?
Kesin bir şey yok Müge Hanım şimdi. Ben de sizin programı günlük izliyorum.
Hı.
Ses yayın kesildi.
Kesin. Dinliyorum ben. Dinliyorum ben size.
Alo.
Dinliyorum ben size.
He. Bunun kesin diye bir şeysi yok. O benim bir küçüğüm.
Hı. Kesin değil. Peki başka ne konuşuldu caminin dışında, camiye bırakılma dışında?
Şimdi o benim bir küçüğüm kardeşim.
Tamam.
Bizim buralar kırsal bölgesi, fakir bölge. Fakat sesinizi alamıyorum da ben konuşmak istiyorum.
Ama tamam da işte siz konuşurken benim sesimi nasıl alabilirsiniz ki? Ben sizi dinliyorum çünkü ondan dolayı sesimi alamıyorsunuz.
Tamam. Tamam. Bu kardeşimin Nevşehir Derin Kuyusu, Derin Kuyu diye bir yere vermişler. O dönemde yılları belki bir, bir yıl karıştırıyor olabilirler.
Hı hı.
Ben o dönem bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum ben. Ben o dönemde askere gittim. Zaten ben yirmi ay askerlik yaptım. yirmi ayın içerisinde de son bir ayın kalana kadar ben izin kullanmadım. Sürekli askerde kaldım ben.
Hı hı.
Geldiğimde böyle bir durumun olduğunu söylediler annem, babam. Öbür kardeşlerim benim küçük, küçüklerim zaten. Ben böyle bir suskun kaldım. Ne oldu dedim, ne yapıldı, ne bitti. Tabii ben de cahilim, askerden geldim ama e dediler işte kocası buna eziyet etmiş, dövmüş, onu hor görmüş. Ee, o, o arada annem rahmetli de demiş ki madem elin çocuğu biz bunu demiş niye besleyek? Madem ki ne bunu hor görüyorsa çocuğu alsın kendileri baksınlar demiş. Çocuk daha üç dört aylıkken çocuğu babasına diye götürmüş. Annem göndermiş rahmetlik babamla. İkisi de rahmetlik oldular size ömür. Ondan sonra babam rahmetli
Tamam, oraları, oraları anlattı Menekşe Hanım da yani bebek nereye bırakılmış?
e, babasına kadar gitmiş bebek.
Tamam, sonra babası istememiş. Oraları anlattı Menekşe Hanım. Sonra babanız ne yapmış bebeği?
Ya babası istemeyince bu tekrar dönüş yapıyor. Kayseri'ye geliyor. Tabii Kayseri'de dediğine göre Kunak Camisi'nin avlusuna bırakıyor. Ben bir lavaboya gireyim de çıkayım diyor. Söylediği söz bu yani.
Anladım. E, olur mu öyle şey ama?
Ha, lavaboya gireyim de çıkayım. Tabii ki lavaboya çok bebeğe girdiremeyeceğine göre içeriye girdim tekrar çıktım ki diyor bebek yok ortada. Biraz sağa sola baktım. Mevsim de kış. Çocuğu bulamadım diyor. Çektim koydum geldim gittim bu tarafa diyor. Daha çocuktan haber yok. Söylentinin tamamı bu kadar.
Tamam, siz inandınız mı bu işe?
Ya bebeği ben diyorum ki şimdi ben inanmıyorum. Ben şu anda altmış üç yaşındayım. Ben inanmıyorum. Nasıl olur? Tamam, babası kabul etmeyebilir. Tabii bu çocuk küçük. Buna bakamayabilir. Bunu annesine getirmek için alıp gelmesi lazım. E burada da e, annesi bakması lazım. En azından bir yaşına değmesi lazım. Ya da iki üç yaşına.
Ya en azından yaşı falan yok şimdi. Sizin babanızın anlattığı yani camiye gittim, bebeği tuvalete girmek için bıraktım. Ondan sonra yani o zaman bütün kadınların çocuklarına çalınması lazımdı yani. Bizim de tuvaletimiz geliyor. Yani bebeğimiz varken bir şekilde idare ediyoruz yani. O zaman her kadın çocuğunu doğurduğunda oraya buraya bırakıp çocuk da öyle hemen alınacak bir şey değil ki can camine. Birine emanet edersin. Al dur dersin falan yani. Hayır, hayır şimdi biz şöyle diyeceğiz o zaman yetmiş dokuz, seksen, seksen bir yıllarında Kayseri Hunat Camisi'nin bahçesine, avlusuna bırakılan bir bebek.
Yani
Ee, tabii ismi o zaman Garip diye koymuşlar ama ismi değişmiştir. Eğer böyle bir bebek hikayesi biliyorsanız, belki o sırada Hunat Camisi'nde bir bebek bulduk diyen birisi çıkabilir inşallah.
İnşallah.
Ee, annesi Garip'i arıyor. İsmini de niye insan niye çocuğun adını Garip koysun ki onu anlamadım ben de yani. Hani bir de Garip de koymuşlar çocuğun adını.
Vallahi söylesin Müge Hanım, kardeşlerim söylesin Allah rızası için. Benim de bu acımı dindirsin. Yani
şimdi orada rahmetli annem şimdi oradan bu çocuk gelmiş. Burada doğmuş.
Hı.
Tekrar da geri üç veya dört aylık tam bilmiyorum. Gönderirken e, çocuk isimsiz olmaz demişler. Bunun da kaderi kara mı nedir demişler. Bu garip demişler yani garip kaldı çocuk diye öylece koymuşlar ismini.
Ay niye garip kalıyor? Anneannesi var, dedesi var, annesi var, e, dayıları var. E niye garip ki yani? Hani bir tane çocuğa bakmaktan sütünü verecek, emzirecek işte yani. Ne, ne olacak bebeğe bakmaktan?
Yani o zaman da babam babam da çok yaşlı değildi o zamanlarda, işte bir kötü alışkanlığı vardı. Kardeşim de orada söylüyor zaten.
Ya hayır, kardeşiniz diyor ki sizlere. Bak diyor benim, ben bilmiyorum ama diyor benim erkek kardeşlerim bilir. Babam kumar için diyor benim çocuğumu birine para karşılığında vermiş olabilir mi? Biliyorlarsa söylesinler diyor aslında, onu söylemeye çalışıyor size.
Ya o, onlar babamınla tamam kumar alışkanlığı olduğunu biliyorlar da o belki de hiç götürmedi, birine evlatlık olarak para karşılığı ver, vermiş mi vermemiş mi diye bir yorum yapıyor.
Hı?
Yani öyle bir şeyi de kesin onlar da bilmiyorlar.
Ya siz de bilmiyorsunuz.
Ya ben zaten asker dedim. Bu olaylar olmuş bitmiş artık e, iş e, ara uzamış. Biz zannediyoruz ki ne e, babası gil tarafına verdi. E, mutlaka onlardan birileri bakıyorlar.
Vallahi bilmiyorum ki şu topraklar şöyle bir alt üst olsa altından kim bilir ne kemikler çıkacak. Ben merak ediyorum yani bebek doğuyor, doğduğunun kaydı yok. Bebek mesela yok şimdi işte ortada bebek. Şimdi biz caminin avlusuna bırakıldı. Bakalım bırakıldı mı, bırakılmadı mı? Birine verildi mi, verilmedi mi? Caminin avlusuna bırakan adam o zaman elinden düşürdü de kayıp mı etti? Yani Ne kaydı var ne kuydu var.
Çocuk hiç kimsenin nüfusuna geçti mi Menekşe Hanım? Çocuğun bir
Yok.
Yok be, kime geçecek?
kimliği olmamış.
Yok hocam. Yok.
Evet.
Hocam kimi geçecek Allah aşkına?
Yaşamayan çocuk işte yani.
Yok, yaşamayan bir çocuk.
Çocuk ziyanlığı ne yazık ki yani. Bakacağız ablacığım, inşallah bir haber gelir. Böyle bir hikaye.
İnşallah Müge Hanım.
Bakar şunu arkadaşlarımız. O dönem e, arkadaşlar bu yetmiş dokuz seksen seksen bir yılında bu bahsi geçen caminin hocası kimmiş? Şimdiki hocayı arayıp o zamanki hocayı sorarsanız inşallah o da hayattadır. Bebek bırakıldıysa bebek bırakılmasını herkes hatırlar. Bu şey gibi de ki bıraktım şuradan çantamı da aldılar götürdüler gibi bir şey değil. Bebek yani sonuçta.
O sizden rica ediyorum, benim kız kardeşimi bağlamanızı istiyorum. Polis kardeşlerimi bağlamanızı istiyorum. Kız kardeşim mutlaka biliyordur. Ben bilmiyorum. Bana hiçbir şey söylenmedi.
E kardeşim biliyor da sana niye söylemedi kaç yıldır?
Söylemiyor. Söylemiyor Müge Hanım. Söylemese ne yapacağım?
Tamam bulacağım, hepsini bulacağım.
Annemin, annemin şu saçında kaç tane tel varsa o kız kardeşim biliyor. Bana annem bir yudum su içtiğini bile söylemezdi bana. Ben annem çocukluğun ona çocukluğumdan beri ben hiç sevilmedim. Hiç sevilmedim. Daha hala da sevilmiyorum. Ben yaradanım var, Allah'ım var.
Niye sevmiyorlar ki seni?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Onu bir kere anlasam bilmiyorum.
E annen hayatta mı?
Annem de vefat etti, babam da vefat etti.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Zaten bundan birkaç sene önce gene benim kızım, Allah o kızımın iki tane çocuğu var. Allah eşiyle bir ömür boyu mutlu olsun, çocuklarıyla yaşasın cümlesiyle.
Amin.
O kızım gene müracaat etti. Benim eşim bu Antepli eşim yatalaktı, gelemedim. E, gelemedim derken korktum daha doğrusu.
Anladım. E peki bir şey A- Ahmet Bey.
Acaba bir şey...
Ahmet Bey.
Efendim?
Menekşe'yi sevmiyor musunuz?
Ya o öyle düşünüyor. O biz seviyoruz, bizim sevmiyor diye bir şey yok. Biz yedi kardeşlik yani. Bir tane de üvey ablam var benim büyüğüm.
Sekiz.
O Gaziantep'te oturuyor zaten. Onun küçüğü, babam üç evlilik yapmış. Son hanımından biz altı kardeş doğduk. O benim küçüğüm, biz sevmiyor diye bir şey yok. Tabii ki o biraz hayatım roman gibi bayağı bir çile çekti yani. Ben buna şahidim. Gerçek bu. Kader mi diyek artık bilmiyorum. Ailenin davranış şekli mi diyek bilmiyorum orasında.
Ama yaşadıkları da gerçekten hiç yani olacak şeyler, olacak şeyler değil. Siz de diyorsunuz roman gibi diye.
Müge Hanım bak kardeş, kardeşim şimdi bana neden, neden küsüyor ben de onu anlamıyorum. E, beni abla yerine koymuyor. Benim ondan sonra bir de ben senin dediğin olsun demiyor. E, gerçeğini bari ne olursunuz şu yalan dünyada gerçeğini söyle kardeşim, bacım. Bağlanın da gerçeğini söylen.
Ha sen diyorsun ki onlar biliyorlar benim oğlumun nereye verin.
Onlar biliyor. E, ille de bacım biliyor.
Hangisi? Adı ne?
Mesude.
Tamam, Mesude Hanım'ı şimdi arkadaşlarımız bulacak. İlle de o biliyorsa ille de öğrenir.
O anamın, anamın sırdaşı o.
Sen merak etme. Tamam Menekşe'cim, dur sen bir, sana virgül koyayım. Biliyorsunuz Menekşe Güler e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksenli yıllarda ayrı düştüğü oğlu Garip'i aramak için stüdyomuza gelmişti.
Ee, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Demiştin ki kardeşlerime sor Müge Hanım, kardeşlerime sor, onlar biliyorlardır. Şimdi sen ee, şöyle bir şey anlatmıştın. Demiştin ki babam oğlumu Melikgazi'deki Hunat Camii'ne bıraktı diye anlattın diye.
Evet.
Fakat kardeşlerinle konuştuğumuzda kardeşlerin diyorlar ki bir kere hepsi seni çok seviyorlar ve çocuğuna kavuşmanı istiyorlar, onu söyleyeyim. Diyorlar ki Menekşe Camii'yi yanlış hatırlıyor. Garibin bırakıldığı cami Koca Sinan'da bulunan eski otogarın içindeki cami diyorlar. Hunat Camisi değil. Biz Hunat Camisi'ne bırakılan bir bebek aramıştık ya Kayseri'de. Onlar da diyorlar ki baban e, böyle anlatmış onlara. Koca Sinan'da bulunan eski otogarın içindeki cami diye. Biz e, kardeşlerin bahsettiği camiyi de araştırdık. Koca Sinan'daki eski otogarda bir cami yokmuş ama mescit varmış. Aslında mescidi bırakmak daha da mantıklı olabilir bebek için. E, kardeşleriyle Menekşe'nin ortak bir noktası daha var. Ee, dediğim gibi bütün kardeşlerin oğluna kavuşmanı çok istiyorlar. Ama sana çok güzel bir haber vermek istiyorum.
İnşallah.
Şöyle. Şimdi belki bu haberle ilgili başka birisi daha çıkabilir. Hani ben, beni de bu mescitte bulabilirler diye. Ama ona gerek kalmadan programımızı takip eden Kayseri Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Kayıp Şahıslar Büro Amirliği yetkilileri aradılar. Dediler ki e, Menekşe gelsin, gerekli başvuruları yapsın. Biz onun için oğlunu arayacağız. Ben çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Kayseri Kayıp Büro'ya.
İnşallah.
Ayrıca Garip'in babası Ali Aktepe ve yakınlarının iletişim bilgilerini istediler. Bir de o tarafa da bakacaklar, yani onun akıbetiyle ilgili de e, o tarafla ilgili de bilgi toplayacaklar. Bence en önemlisi o zaten.
İnşallah.
Sen, seni buradan ben Kayseri'ye uğurlayacağım müsaitsen.
İnşallah.
Kayseri'de Asayiş Şube Müdürlüğü'ne gideceksin, bütün bildiklerini anlatacaksın.
Tamam.
Onlar da o döneme bakıp sana yardımcı olacaklar inşallah Menekşe ablacığım.
Tamam inşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Bu arada yani e, mesela şöyle bize ihbarlar da geldi. Babası büyütmüş olabilir, dedesiyle babaannesinin yanında da bir bebek büyütüldü diye.
O öbür eşinden.
Ama heh, bak ben onu, ben de onu dedim ki
O öbür eşinden. O benden önceki evlendiği eşinden o oğlan.
e senden önce de iki kere evlenmiş.
Benden üçüncü, benden sonra da bir tane daha evlenmiş, o da vefat etmiş kadın.
E ne kadar hızlı senin Ali Aktepe'de o sıra yani hiç hiç boş kalmamış yani.
Bilemem, bilemem.
He? E sen de beş mi? E maşallah. Şimdi beş diyorlar ha? İyi. Ama yalnız mısın şu anda? Yoksa eşin var mı şu anda?
Yok, vefat etti. Üç yıl oldu.
Kaç tanesi vefat etti?
Hmm, bir tanesi. Yok, iki tanesi tövbe.
Ali de, Ali de vefat etti değil mi?
Yok, o yaşı.
Ha, Ali yaşıyor.
Hı hı. O yaşı ama kendini fazla şey edemiyor. Ha.
Yatıyor kendi hasta.
Hafıza problemi varmış bir de.
Hafıza problemi de var. Ama beni de biliyor, çocuğumu da bul diyor, beni biliyor. Ama başkasını bilmiyor. Ne konuşursam bilmiyor. Ama gördüğü an beni biliyor.
Seni tanıyor. Ama siz zaten birbirinizi sevmişsiniz, onu söylüyorsunuz.
Hı hı. He, evet. İnşallah.
Fakat ben senin o hikayeni gerçekten hala anlayamadım.
Hikaye çok.
Hayır, nasıl yani babanın gidip de senin bebeğini götürüp de seni kocana vermemesini anlayamadım yani.
Hiç yanlışım yok, aynı böyle.
Ama sana Ali eziyet falan mı ediyordu?
Yok, hayır. Hayır.
Eziyet etmiyor, kadın da hamile, niye almış kızını da vermemiş çocuğunu?
Yok, hayır. Para için Müge Hanım. Babam humarcıydı, istese duysunlar, korkum yok. Babam çok paracı bir insanıydı. Para için yaptı bunu. Evet.
Yani bir diğerine verip başlık parası almak için.
Heh. Başlık parası almak için, kendi humarcı olduğu için o yüzden. Yoksa bana orada...
Ama orada da kocanızın size daha çok sahip çıkması gerekmez mi?
Aldı mı? E, nikah yok.
Kolundan tutup bu benim karım, ıı, kucağında, karnında da bebeğim var deyip ya da kucağında bebeğim var deyip alması gerekmez mi?
Nikah yok.
Hocam o zamanlar gençlik mi diyek, ondan sonra o zamanın şeyi mi diyek bilemem, bir şey diyemem. Geldi, gelmedi değil. İki üç sefer geldi. Beni vermediler, de tuttular, adamlar da koydu gittiler. Akrabası mıydı, köylüsü müydü onu da bilmiyorum, geldiler.
Peki sonra gittin mi? İkincisi de verdi mi başlık parası?
İkincisi de verdi.
Ondan da aldı mı sonra seni?
Ondan da al, ondan o almadı Antepli'den. Onlar çocuğu olmayan, çocuk olmayancı zaten onun da çocuğu yok, senin de çocuğun yok diye.
E oradan geri verdi. Sonra üçüncüsüne başlık parası aldı mı?
Ha. Üçüncüden de aldı, sekiz çocukludan da aldı.
O zaman senden baban sadece, sadece senden üç kere başlık parası mı aldı yani?
Evet. Evet.
İyi paralar mıydı aldığı?
Sahar o zamanın parası öyle iyiydi Sahar, bilemem Müge Hanım canımsın.
Çok da güzelsin.
<laughs> Sağ ol, o senin güzelliğin.
Çok güzel vallahi, masmavi gözleri var.
O senin güzelliğin. Ama ben seni çok görmek istiyordum, bu, bu da varmış hayatta. <laughs>
<laughs> Tamam sen şimdi, sen şimdi Kayseri Asayiş Şube Müdürü'nü gör bence.
Ha.
Tamam mı? En önemlisi onlar şimdi o sırada bütün kayıp çocuklarla ilgili falan ee, bakacaklar.
Ya o çocuğu, Müge Hanım çocuğu ben de çok bulmak istiyorum da.
Öyle mi?
Ama Ali'nin için daha çok istiyorum.
Ha, babası görsün diyor.
Ha, babası görsün daha çok istiyorum. Ha ben de istiyorum.
Sen Ali'yi hala seviyor musun?
Ee, seviyorum. Geçen yıl gittim dizide, daha telefonumda da resmi var, kız bizi çekti böyle. Yanımda oturdu böyle.
Diz dize.
He. Evet.
Kardeşlerine demişler ki babam aldığı paraları Menekşe'ye çeyiz yapmak için kullandı.
Ha nerede cehiz? Nerede?
Nerede hakikaten?
Cehizi hangisine götürdüm ki ona götüreyim? Yalan, hepsi de yalan. Kardeşlerimi çok seviyorum. Do dürüst olsunlar. Menekşe'ye cehiz aldı demesinler de e, babam humara verdi desinler, daha doğru olur bence.
Evet.
Ya ne zor hayatlar var. Gerçekten öyle. Ve hala da ilk kocanı da seviyorsun.
Heh, vallahi hala gözüm onda. <laughs>
Yani sağlıklı olmadığı için mi dönemedin?
Ee, ne zaman?
Sağlıklı olsaydı döner miydin Ali'ye?
İnan sağlıklı olsa zaten eşim vefat etmişti, giderdim. <laughs> Yok gene de ben ona e, ya gider olmaz yani bu saatten sonra da olmaz. Olmaz.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.